Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yemek için nasıl ulaşacağım sana? Numaramı vereyim.
Olur.
<coughs> Aydancığım ya. Ne yapıyorsun tatlım?
Numaramı verdim Selim'e.
Fark ettim.
Bir yemek borcum var.
Ama şimdi sayılmaz. Siz denk rakipler değilsiniz sonuçta, değil mi? O yüzden sayılmaz.
Olsun. Akşam konuşalım o zaman. Ayarlayabilirsek bu akşam da çıkabiliriz yemeğe.
Olur, bakarız.
Benim çıkmam gerekiyor. Yüzmeye gideceğim birazdan. Çok memnun oldum.
Ben de.
Şebnemciğim. Çok teşekkür ederim canım ya. Her şey çok güzeldi gerçekten. Hadi görüşürüz.
Hadi bye.
Görüşürüz.
Selim. Oynayalım mı?
Yok, yoruldum ben. Çıkalım artık.